Selam arkadaşlar. Bugün Gratis'ten yüzde yetmiş indirimden nelerden faydalandım, neler aldım bunu göstereceğim size. Bunda indirim yoktu. Onu bir es geçelim. Ama lazım, en sevdiğim, en severek kullandığım ürünlerden biri pamuk. Oval peeling etkili, çok güzel, yumuşacık yapıyor. Yüzü temizlerken harika bir etki veriyor. Tertemiz yapıyor cildi. Sonra Elips'in bu. Bundan dört tane aldım. Şöyle. Bundan dört tane aldım. Bunlar canlandırıcı vitamin, saç vitamini çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunlar da tavsiye ederim. Bayağı iyi. Sonra sürekli kullandığım bir maskara. Şu aralar benim en severek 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 ama şu bir aydır kullandım. Sürekli kullandım. Şu bir ayda sürekli kullandım yani. Maskaralardan birisi Vivene Sabun'un Grotesque adlı en ince fırçalı arkadaşlar. Şöyle ince fırçası var. Maskarası efsane. Kirpik hissi veriyor. Ve sürekli kullandığım bu Rexona'nın vitamin olan, vitamin yağlı olan rolonunu aldım. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Bunu sürekli kullanıyorum. Bu yeni çıkanı tabii. Diğer serilerini kullanıyorum ama bunu da denemek istedim. Deneyeceğim ve eğer güzelse size yine söylerim. Almanızı tavsiye ederim. Kolonya aldık. Hatta pardon konuşamadım. Kolonya aldık. Şu şekilde. Mürdüm renkli bir yüz fan maskarasını aldık. Mürdüm rengi bayılırım bu arada. Böyle mor, mürdüm tarz böyle makyaj yaptığım zaman çok güzel duruyor. Sonra bu hidrolik asitli yoğun bakım el kremini aldık. Benim alışverişim de bu kadar arkadaşlar. Toplusu bu.